Arkadaşlar yeni bir videodan herkese selamlar. Şu an neredeyim? Kartepe'ye geldim. Bugün cuma. Muhteşem bir hava var. O kadar güzel bir hava var ki. Peki buraya kimle geldim? Buraya turla geldim. Ee, Yeşil Nesil Doğa Atölyeleri ve turlarıyla geldim. Ebru Hanım, e, Cömert Bey buradalar. Yeşil Nesil kurucuları ikisi de.
Merhabalar.
<laughs> İkisinin enerjisi de muhteşem. Gerçekten böyle misafirleriyle o kadar güzel ilgileniyorlar ki. E, Yeşil Nesil Atölyeleriyle beraber Kartepe'ye gelebilirsiniz. Maşukiye'de otellerde konaklayabilirsiniz. Aynı zamanda aile çocuk e, etkinlikleri var. Özellikle aile çocuk etkinliklerine çok önem veriyorlar. E, eğer sizler de doğada ailenizle güzel vakitler geçirmek istiyorsanız mutlaka Yeşil Nesil Atölyelerini tercih edebilirsiniz. <laughs>
Ya. <laughs> Teşekkür ederiz. Bekliyoruz.
Kartepe'ye geldik şimdi. İlk olarak burada etkinlikler yapacağız. Ee, hava o kadar güzel ki bildiğin güneş yakıyor yani, kısa kolluyla olsanız bile olur. Karşıda mükemmel bir manzara var. Ee, biraz restoranta gidip dinleneceğiz. Ondan sonra etkinliklerimize başlayacağız. Kartepe'de ilk aktivitem telesiyece binmek oldu. Şimdi telesiyeçle Kartepe zirveye doğru çıkıyorum. Doğanın içinde muhteşem bir atmosfer var şu an burada. Hava da o kadar güzel ki şansıma. Ee, bu arada telesiyeçle zirveye çıkmak istiyorsanız e, bir çıkış bir iniş e, toplam yetmiş T L ücreti var. Sizin de bilginiz olsun. Yarın bir gün buraya gelirseniz fiyatlar aklınızda bulunsun arkadaşlar. Biraz şöyle hep beraber manzarayı izleyelim mi? Şöyle bir sessizlik olsun. Ben maalesef bu gelmemde de kayak yapamayacağım. Ee, çünkü hala bilinçaltımda böyle korkularım var. Kayak yaparsam ya sakatlanırsam diye, ciddi bir sakatlık yeni atlattığım için daha. O yüzden diğer aktivitelerin keyfini çıkarmaya çalışıyorum ben de. Ama bir sonraki gelmemde artık o korkularımı yenip kayak yapmak istiyorum ben de.
Telesiyeç'ten indim şimdi. Burası Kartepe'nin Sakarya'yı gören tarafı, Sakarya tarafını gören tepesi. Buraya çıkıp burada e, manzarayı izleyip böyle oturup keyif yapabilirsiniz. Hemen şurada sucuk ekmek de satılıyor. Buradan sucuk ekmek alıp karnınızı da doyurabilirsiniz. Sucuk ekmek fiyatları da otuz beş T L, bilginiz olsun. Sucuk ekmeğimi aldım. Bu manzarada şimdi sucuk ekmek keyfinin tadını çıkaracağım. Ah, bir de sıcak şarap olaydı. Ne güzel olurdu. Neyse, şimdilik bununla idare ediyorum. O zaman bana afiyet olsun. Zirvede keyfimi yaptım. Sucuk ekmeğimi yedim. Şimdi tekrardan telesiyeçle aşağı doğru iniyorum. Hem kayak yapanları seyrediyorum hem de bu anın keyfini çıkarıyorum. Telesiyeç'ten indim. Şimdi sıradaki aktivitem kar motoruna bineceğim. Dedim ki madem kayak yapamıyorum, o zaman ben de Kartepe'yi e, kar motoruyla keşfe çıkarım dedim. E, bu arada bilginiz olsun. E, kar motoruyla da yarım saatlik tur üç yüz lira. Bakalım, aslında bir de şunu da e, hep beraber öğreneceğiz. Kartepe'ye geldiğinizde bir günde aktivitelerle beraber ne kadar harcayacağız? Bakalım ve görelim. O zaman kar motoru macerası başlasın. Kar motoru turumuz başladı şimdi. Ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz. Önde bir rehber oluyor. Rehber sizi yönlendiriyor. Ay, şurada bir kaza oldu hemen şurada. <laughs> Facia oldu. Rehber eşliğinde devam ediyoruz. İnanılmaz eğlenceli arkadaşlar, tavsiye ediyorum size de. Kartepe'ye gelirseniz kar motoruna binin. Azıcık tuzlu ama bir sefer yapıyorsun, verilir yani. Arkadaşlar Kara battım. E madem battım ben de keyfini çıkarayım o zaman. <laughs> Ha, gelemiyorum. Bakayım en çok. Ay! Belime kadar kar şu an buralar. Of. Ay tamam. Ay. Oraya kadar gelebilecek miyim acaba? Hop. Bir tane video var ya, herkes yapıyor şöyle. Doing. Doing. <laughs> Ben de aynı. Şimdi Maşukiye'ye indim. Kalacağım yere geldim. Böyle harika tatlış bungalovlarda konaklayacağım. Hadi şimdi hep beraber benim kaldığım odaya doğru gidelim. İnanılmaz güzel bir doğası var. Aynı zamanda bungalovların görünümü de çok güzel. Şu an daha ilk keşfimi yapıyorum ama birazdan yukarılara doğru da çıkıp keşfetmeye devam edeceğim. Şu manzaraya bakın, mükemmel. Hop. Şuradan gidelim. Benim odam şurası. Manzaram da çok güzel. Hay yanlış gittim şuradan. Buradan <laughs> karıştırdım. Hop. Evet. Burası benim odam. Şu ayaklarımı bir sileyim. Kalacağım yer böyle. Manzaram bu şekilde. Hemen tuvaletini, banyosunu da göstereyim. Tuvaleti, banyosu da bu şekilde. Bu hafta böyle güzel bir yerde vakit geçireceğim. Arkadaşlar bakın ne buldum. Kaynak suyu. Ama çok pis ya. Buradan demek ki dere akımları falan bu kaynak sudan olabilir.
Merhabalar.
Merhaba. Karahan hocam, kaynak suyu bulduk.
Evet, kaynıyor değil mi fokur fokur? Ama keşke kaynak suyu olsa.
Evet. Bu arada arkadaşlar Karahan Hoca da Yeşil Nesil'de e, eğitmen.
Boru patlamış burada da. Boru patlamış. Merhabalar.
Ozan Hocam mısınız siz de?
Cihan Deniz.
Evet Cihan.
Ha, Cihan, pardon, karıştırdım. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Biz Karahan Hoca'yla daha önceden de tanışıyoruz.
Biliyorum, söyledi Karahan Hoca burada, evet.
Ha, biliyor mu?
Evet.
<laughs> e, geldiğiniz zaman Karahan Hoca'yı da mutlaka, tabii Cihan Hoca'yı da. Şimdi hep Karahan diyorum ama.
Gelsinler tanışalım, sıkıntı yok. Gelsinler tanışalım, hiç fark etmez.
<laughs> Aynen aynen. Arkadaşlar bu tarafta da hemen restoranın yan kısmında diğer bungalovlar var. Bunların görüntüsü de çok tatlı. Ee, ister bu taraftaki bungalovlarda, isterseniz bu taraftaki bungalovlarda konaklayabilirsiniz. Hemen şu karşısı da restoran kısmı. Birazdan orayı da gösteririm sizlere. Ben de şuradaki bungalovlardan bir tanesinde kalıyorum.
Hızlanamıyorum. Boğaziçi restoran ve bungalov evlerinin hemen alt tarafında şöyle tatlış bir şelalecik var. Ee, aşağıdan da böyle dere akıyor aşağı doğru. Yalnız başıma geldim, şimdi sandalyemi de aldım. Burada birazcık keyif yapacağım. Yalnız başına sıkılmıyor musun diyenler illaki olacaktır. Hayır, hiç sıkılmıyorum. Aksine insan sesi yerine doğanın sesini dinliyorum. Ee, bence hepiniz arada bir de olsa tek başınıza seyahat edin, tek başınıza tatile çıkın, kafa tatili yapın. İnsan ruhunu o kadar dinlendiriyor, o kadar güzel huzur veriyor ki yani bunu yaşamadan bilemezsiniz. O yüzden tekrardan söylüyorum, daha önceki videolarımda da söylemiştim bunu. Kendinizi doğaya bırakın arkadaşlar. Karahan Hocam şimdi çocuklara çadır kurulumu ve kamp çantası taşıma eğitimi veriyor.
Arif abi, Arif abi neydi? Seyit Onbaşı, tebrik ediyorum. Evet, sıradaki arkadaşım böyle diyelim. Gel, o da gelecek. Evet, tebrik ediyorum.
Sen çok rahat taşırsın.
Çok rahat taşıyorum diyor. Bir şey diyeceğim, siz üç yüz değil misiniz? üç yüz farklı şeyle taşıyorsunuz.
<laughs>
Sen taşı, mesela sen taşıyamadın. <laughs> Evet, tebrik ediyorum. Bak en güçlü sen misin üç yüz arasında. Sonra sen, sonra sen demek. Bak saçlarınızı yine değiştirmişsin, yine ezberleyin lütfen.
Burada bir de üç yüz varmış.
Tamam. Evet, hareket bile yapabiliyor.
Oo, jumping jack yapıyor bir de bak.
Bakın. Şimdi yer, yere çadırını düşürdün.
<laughs>
Çadırını al bakalım yerden. Evet, tebrik ediyorum. Bak çok rahat yapabiliyor. Evet. Şimdi bırakalım. Ya boya ne alakası var bunun? Güçle alakalı olan bir şey.
Sıradaki aktivitem U T V'ye binmek olacak. A T V daha önce çok yapmıştım. Bu sefer de U T V yapalım dedim. Ve e, Maşukiye merkeze geldik. Şimdi kalabalık bir ekip var. E, kalabalık bir ekiple U T V turuna çıkacağım şimdi. İlk A T V molamızı verdik. Şöyle güzel bir manzaraya karşı. Bayağı da kalabalık. Bütün İstanbul resmen Maşukiye'ye gelmiş arkadaşlar.